Şimdi, şimdi sayının dört sıfır dokuz olacak. Tamam mı arkadaşlar? beşi kaldırmamın sebebi şuydu. Burada dokuz, burada sıfır, burada dört sayısı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dolayısıyla dört sıfır dokuz demek ki elimizde olacak. Ama yerleri bu şekilde olmayacak. O zaman bu da gitti. Acaba bu mu? Bu mu? Zaten şıklara baktığımız zaman dört bin yüz dokuz ve dört bin dokuz yüz sekizde beş yok. Kaldırdım. Tamam mı? Böyle yapalım. Yani ben aslında soruyu bir tık ilerletmiş oldum. Şimdi gelelim acaba dört bin yüz dokuz mu sayı? Gelelim acaba sayı dört bin dokuz yüz sekiz mi? Hazır mıyız? Şimdi elimizde bizim şu iki tane şeyimiz var. Birisi şu dört beş sıfır dokuz sayısında artı ikiye eksi bir. Bir de neyimiz var arkadaşlar? dokuz sıfır yedi dört sayısında eksi üçümüz var. Şimdi demiştik ki biz sayıların orijinal hallerini yazalım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Başlıyorum şimdi. Mavi kalemimi alayım. Bakalım öyle mi acaba? Şimdi arkadaşlar dört bin yüz dokuz sayısı olsaydı biraz önce dediğimiz gibi dört sıfır dokuz olmayacakmış. Biraz önce bunu da gördük. Bakın arkadaşlar bu da gitti. Doğru mu? Çünkü niye? dört sıfır dokuz yerinde olsaydı artı iki eksi bir değil. Hepsi doğru olacaktı. Yerinde olacaktı. O zaman bu da değilmiş. dört bin dokuz yüz sekiz. Bakalım doğru mu? Şimdi dört yerindeymiş artı sıfır yerindeymiş artı dokuz varmış ama yerinde değilmiş eksi sekiz zaten kullanabileceğim sayılardan bir tanesiydi. Cevabımız neymiş? Ceyhan. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Evet. Tek bir gövde olarak dikilen bir ağaç türünde ilk yıl gövdeden üç yeni dal, sonraki yıllarda da her yeni daldan üç dal daha oluşmaktadır. Bu ağaç türünde birinci yılın sonunda toplam üç dal, ikinci yılın sonunda toplam on iki dal, üçüncü yılın sonunda da toplam otuz dokuz dal oluşmaktadır diyor. Şimdi buna göre yedinci yılın sonunda bu ağaç türünde toplam kaç dal oluşur diyor. Şimdi şöyle yapalım. Birinci yıl, geçen de size göstermiştim. Birinci yıl sonunda üç dal. İkinci yıl sonunda on iki dal derken şöyle diyor aslında. Bir üç dal var, bir de üstüne dokuz dal artmış. Bakın görüyor musunuz? on iki dal toplam. Üçüncü yıl sonunda da bu sorular hep böyle çözülüyor. Bakın üç, dokuz vardı zaten. Bunun üzerine yirmi yedi ağaç daha gelmiş. Çünkü otuz dokuz dal olması lazım. Bakın üç, dokuz, yirmi yedi. Nereden geliyor diyor soruyorsanız o da şöyle geliyor. Bakın. Şimdi sen bir ağaç yaptın. üç dalı var. Orası bu. Sonra dokuz dal daha ekleniyor. Niye? Her birine üçer tane daha dal geliyor. Bakın şöyle. dokuz tane de buradan geldi. üç, dokuz daha on iki oldu ikinci yılın sonunda. Üçüncü yılda da şöyle oluyor.
Gerisini çizmeme gerek var mı? Bakın her birinde dokuz tane dalda üçer tane daha gelmiş, yirmi yedi olmuş. Dolayısıyla üç, üçü verdi. üç, dokuz daha on ikiyi verdi. Bu da arkadaşlar yirmi yedi, dokuz daha otuz altı, üç daha otuz dokuzu verdi. Soruda da zaten bakın iyi izleyin. üç dal, on iki dal, otuz dokuz dal. yedinci yılın sonunda ne olmuştur diyor. yedinci yılın sonunda ne olmuştur? Bakalım şimdi ne olmuş? Arkadaşlar şurası, şu yazdığımız şey üçün birinci kuvveti. Şu üçün karesi. Bu üçün küpü. üç olunca küpe denk geliyor. iki olunca kareye denk geliyor. bir olunca sadece bire denk geliyor. O zaman üçün biri, üçün ikisi, üçün üçü, bla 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 bla, üçün yedisi. Şimdi formül neydi? Formülü de yeşille gösterelim. Formül şöyleydi. Eğer üçün sıfırından diyelim ki üçün karesine kadar gitseydi, karesine kadar gitseydi. Ben böyle yapayım şimdi. Ne yapacaktık? Şu gördüğünüz ikinin bir fazlası üçün küpü eksi bir, üç eksi bir yapacaktık. üçün küpü yirmi yedi yapar. bir çıkart yirmi altı, ikiye böl on üç. Bakalım on üç mü? bir, üç daha dört, dokuz daha on üç. Demek ki formül doğru. Fakat dikkat ederseniz üç üzeri sıfırla başlıyor. Mesela dördün sıfırı, dördün biri ya da isterseniz beşten göstereyim. Bu sefer dersiniz ki dört tane mi yazıyoruz hocam dersiniz. beşin sıfırı, beşin biri, beşin ikisi. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Peki. beşin ikisi, beşin üçü. Buraya kadar geleyim. Buraya kadar gelirsem arkadaşlar o zaman şöyle diyebilir miyim? beş üzeri dört eksi bir, beş eksi bir. beş üzeri dört ne yapar? altı yüz yirmi beş. Eksi bir, altı yüz yirmi dört. altı yüz yirmi dördü bakın şurada dörde bölüyorum. Doğru mu arkadaşlar? Ne yapar? yüz elli altı yapıyor. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi dikkat ederseniz burada da dikkat ettiğiniz şey yine beş üzeri sıfırdan başlıyor olması. Buraya geldim. Tekrar mevzuya dönüyorum. Renk değiştireyim, siyah yapayım. üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, bla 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 bla. üç üzeri yedi olursa bana söyler misiniz şu değil mi? üç üzeri sekiz eksi bir, üç eksi bir. üç üzeri sekiz ne yapar? Evet Yusuf, bravo. üç üzeri sekiz ne yapar? seksen bir çarpı seksen bir. Doğru mu arkadaşlar? seksen bir çarpı seksen bir. Dördüncü kuvvet öyle ya arkadaşlar. Buradan da ne yapar? altı yüz kırk sekiz. Yani altı bin beş yüz altmış bir. Doğru mu? Yanlış yapmıyoruz ama altı bin beş yüz altmış bir. Eksi bir bölü iki. Buraya geldim. altı bin beş yüz altmış bölü ikiden ne yapar biliyor musunuz? üç bin iki yüz seksen. Fakat şıklarda yok. Çünkü bizim burada üç üzeri sıfırı kendimiz yazdık. Burada bakın yok. Görüyor musunuz? Onu eklediğime göre geri çıkartıyorum. üç bin iki yüz yetmiş dokuz. Borç ver, borç al. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki.
Üçüncü soruya bakalım. Atatürk Kültür Merkezi Tiyatro Salonu'ndaki koltuklar birden başlayarak soldan sağa doğru artarak aşağıda verilen şekilde gibi numaralandırılmıştır. Buna göre aşağıdaki koltuk numaralarından hangisi C sütunundadır demiş. Bakalım şimdi arkadaşlar. C sütunu burası. Sütun dediğimiz zaman aşağı doğru. üç var, yirmi yedi var, elli bir var. yirmi dört bu artmış. yirmi dört de bu artmış. Demek ki artış buysa aslında şurası bize şunu gösteriyor. yirmi dörde bölününce üç kalanını veriyor. Bakın bunda yirmi yediye böl dört. Yani yirmi yediyi yirmi dörde böl üç. elli biri yirmi dörde böl üç. Doğru mu? O zaman demek ki C sütundaki sayının yirmi dördün katı artı üç olması lazım. Buradan bulabilirim bir. Yani yirmi dörde bölününce kalanı, şu K'yı sileyim isterseniz. yirmi dörde bölününce kalanı üç olan sayı. Dershanedeki arkadaşlar hatırlar. Benim bir yöntemim vardı. Kolları açma yöntemi. Şuradan kolumuzu açsak, şuradan da kolumuzu açsak. Şimdi yirmi dörde bölünme kuralı diye bir kural yok direkt. yirmi dört, sekize bölünme ile üçe bölünme kuralından gelir. Doğru mu? Doğru mu? Peki. O zaman sekizi üçe bölüyoruz. Kalan iki. üçü üçe bölüyoruz. Kalan sıfır. Artık bunları siliyoruz. Demek ki sekize bölününce kalan iki, üçe bölününce kalan sıfır olacakmış. Burası anlaşıldı mı? yirmi dörde bölünme kuralından yaptık. Anlaşıldı mı? Mesela bakın şöyle söyleyeyim. otuza bölümünden kalan, otuza bölümünden kalan on yedi deseydi, on yedi dese, otuzu şöyle altına yazıyorsunuz on yedi. otuzun kollarını açıyorsunuz. üçe ve ona bölünmeli diyorsunuz. beş ve altıyı kullanmıyoruz burada biliyoruz. on yediyi üçe bölüyorsunuz. Kalan iki. on yediyi ona bölüyorsunuz. Kalan yedi. Sonra bunu siliyorsunuz. otuzun, yani daha doğrusu biraz önceki hali otuza on yedi idi. Şimdi üçe bölümünden kalan iki, ona bölümünden kalan yedi. Burada başka bir şey anlatmaya çalıştım. Bununla ilgisi yok. Tamam mı? Şimdi mevzuya dönelim o zaman. Şıklardaki hangisi üçe tam bölünüyor? Tamam mı arkadaşlar? Bakalım. dokuz, dokuz daha on sekiz, altı daha yirmi dört bölünüyor. Doğru mu arkadaşlar? Bakın bu bölünmüyor. Bakın arkadaşlar bu bölünmüyor. Bakın bu bölünüyor. Bakın arkadaşlar bu bölünmüyor. Cevap ya Adana ya Denizli. Şimdi sekize bölümünden kalan iki olacakmış. Arkadaşlar şöyle yapalım mı? altı yüz doksan dokuz sayısında herkes baksın. altı yüz kırk sekize bölünür. Bir de geriye arkadaşlar elli dokuz sayısı kaldı mı kalmadı mı? Kaldı mı? altı yüz kırk sekize bölünüyor. elli dokuzda sekiz kere yedi ne yapar? elli altı. Kalan üçmüş cevabımız Adana'ymış arkadaşlar. Şöyle yapalım. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Evet, kalan iki oluyor oradan da. Ha, kalan iki mi olacaktı? Bir saniye. O zaman orada hatamız var. Tamamdır. Şimdi o zaman şurada bir dakika arkadaşlar. Gerçi biz şurada hata yapmışız zaten bakın. Bunu mu diyoruz? sekize bölümden kalan üç olacak. iki yazmışız. Bak burada üç yazıyor, görüyor musunuz? Tamam. üçmüş. Oradan dolayı cevabımız altı yüz doksan dokuz. Kalan üç olacaktı. Biz burada hata yapmışız. Bak şurada zaten kalan üç ya. Kalan üç ya. O yüzden sekize bölümden kalan üç. üçe bölümden kalan sıfır. Anlaşıldı mı? Tamam değil mi? sekize bölümünden kalan üç ise bunun da sekize bölümünden kalanın üç olması gerekiyormuş. Tamam değil mi? İstemez öyle bir şey. Şimdi direkt linkten giriyor. Direkt linkten girecek. Herhangi bir şey istemez. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? üçe bölümünden kalan nasıl üç oldu? Arkadaşlar bir sayı bir sayıya bölünemezse bakın kalan üç olur. Tamam mı? Tamam mı? Anlaşıldı mı? Tamam. Burada ikiyi yanlış yazmışız. üç olacak. Şöyle göstereyim. Burayı bir sileyim arkadaşlar. Bakın şöyle düşünün. Şu gördüğünüz C sütunu. üç, yirmi yedi, elli bir. yirmi dört bu artmış. yirmi dört bu artmış. Böyle böyle artıyor. Demek ki bu sayı yirmi dörde bölününce kalan üç olacakmış. O zaman yirmi dörde bölünen sayılarda kalan üç oluyorsa bölünme kuralına göre sekize ve üçe bölünmeli. O zaman ne yapıyorum? üçün sekize bölümünden kalan üç, üçün üçe bölümünden kalan sıfır. Sonra bunu siliyoruz. Bizim aradığımız şey sekize bölümünden kalan üç, üçe bölümünden kalan sıfır. O zaman şıklarda bir kere üçe bölünmesi gerekiyor. Şu sayı üçe bölünmez. Bu sayı üçe bölünmez. Bu sayı üçe bölünür. Bu sayı bölünmez. Bu sayı bölünür. Şimdi burayı sildim. sekize bölümünden kalan üçmüş. O zaman bir sayının sekizin katı artı üç olması lazım. altı yüz doksan dokuz ya da sekizin katı artı üç demek ki altı yüz doksan üç olacakmış. üçü karşıya atarsam sekiz K altı yüz doksan, altı yüz doksan sekize bölünmez. Bunu karşıya attığım zaman sekiz K altı yüz doksan altı, altı yüz doksan altı sekize tam bölünebilir. O zaman cevabımız neymiş arkadaşlar? altı yüz doksan dokuz. Anlaşıldı mı? Peki. Bir ikiyi karıştırdığımız zaman niye hemen kafa karışıyor? Oradan belli oldu zaten. Peki. Şimdi arkadaşlar dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz. A B yirmi kilometre, E C on altı kilometre, C B kırk sekiz, E D on iki kilometre. Şimdi elimizde iki tane e, yol var. Bir tanesi A B C E D, diğeri ise A C D yolunu izleyerek D noktasına varıyor. O zaman gidelim bakalım. Bir tanesi A B C E D, diğeri ise A, C, D. Şimdi biri A, B, C, D gidelim. Şurası, sonra burası, sonra burası, sonra burası ve sonra burası. Başlayalım şimdi. Önce şurası yirmi. Doğru mu arkadaşlar? yirmi. Sonra burası kırk sekiz daha altmış sekiz. on altı daha seksen, on iki daha doksan altı. Burası doksan altı kilometre diyormuş. Tamam mı arkadaşlar? Buraya kadar var mı problem? Yok. Şimdi A C D'ye bakalım. A C D ise maviyle göstermek istiyorum orayı da arkadaşlar. Bakınız şimdi A C D'yi bulalım beraberce. A C D ise şu yolu gidiyor bir, sonra bir de bu yolu gidiyor. Demek ki iki tane üç dört beş üçgeni varmış. Acaba bu üç dört beş üçgeni iken bu üç dört beş üçgeni mi iki tane dedik ama bakın şurası on iki, on altı, yirmi üçgeni. Doğru mu arkadaşlar? Burası da bakınız beş, on iki, on üç üçgeni. Dörder katı. Bakın dörder katı. O zaman bu da elli iki olur. Doğru mu? O zaman elli iki buradan gitti. yirmi de buradan gitti. yetmiş iki kilometre olur. Doğru mu? Aradaki fark kaç kilometre? yirmi dört kilometre. Unutmayalım. Diyor ki bu araçlar kırk beş dakika arayla D noktasına vardığına göre geç varan aracın hareketinden kaç saat sonra D noktasına varır diyor. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. yirmi dört kilometrelik fark aslında kırk beş dakikaya tekabül ediyormuş. Yavaş olan yani geç varan şu anlama geliyor mu? Hareketinden kaç saat sonra D noktasına varır diyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? doksan altı kilometre yol alan geç varandır. Doğru mu? doksan altı kilometre olan geç varandır. Doğru mu? Onu da buraya yazıyorum. doksan altı kilometre kaç dakika yapar? Kaç katı? dört katı. kırk beşin dört katı ne yapar? yüz seksen dakika. yüz seksen dakika ne yapar? Kaç saat yapar? Çünkü kaç saat sonra demiş? üç saat sonra yapar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Peki. Hepsini sil. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Beşinci soru ne diyor? Üzerlerinde ağırlıkları yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştiriliyor. Teraziyi dengelemek için sol ve sağ kefelerinde kaç gramlık cisimlerin alınması gerekir? Önce bakalım ağırlıklar ne kadar? otuz bir, yirmi dokuz daha altmış. seksen sekiz, yüz üç. Burası yüz üç grammış. Sol kefe. Sağ kefeye bakalım. otuz bir, yirmi altı daha elli yedi. yirmi üç daha doksan mı yapıyor? seksen yapıyor. on dokuz daha doksan dokuz. Doğru mu arkadaşlar? doksan dokuz. Burada da yüz on bir yapıyor. yüz on bir gram. Doğru mu? Şimdi aralarında kaç fark var? sekiz gram fark var. Doğru mu? Diyor ki sol ve sağ kefelerinden kaç gramlık cisimlerin alınması gerekiyor. Bir kere buradan daha fazla alınacak, buradan daha az alınacak. Alınması gerekir diyor. Aralarındaki farkın sekiz olması lazım. Bakalım sekiz buranın fazla. Cevap bulduk ama yine de bakalım. Burası sekiz, bura fazla olamaz. Bakın dört, Bakın on zaten bura fazla. Bakın sekiz bura fazla. Cevabımız ne olması lazımmış? Adana. Anlaşıldı mı? Peki. Birden yüze kadar olan sayılar bir çember üzerinde sırayla yazılıyor. Birden başlayarak her altıya işaret geldiği zaman bu işleme daha önce işaret konmuş bir sayı elde edilene kadar devam ediliyor. Geriye işaretlenmiş kaç sayı kalır demiş. Şimdi arkadaşlar aslında soru şunu demeye çalışıyor değil mi bize? bir, yedi, on üç diye gidiyor, gidiyor, gidiyor. yüze kadar gelecekmiş. Bana söyler misiniz yüze kadar gelmesi için şöyle diyebilir miyiz? yetmişi biliyor merkez yetmişi. Pardon yetmişi diyorum, özür dilerim. altı altı katı gidiyor ya arkadaşlar. yetmiş diyeceğim şey şuydu. altı büyüyor, altı büyüyor, altı büyüyor. doksan altı sayısını bilir misiniz? doksan altı. altının katıdır. Doğru mu? doksan altı. Değil mi? altının katı. altı kere on altı doksan altı. Ama bir fazlasını alacağız doksan yedi. Dolayısıyla burada arkadaşlar altı altı giderken son sayı doksan yedi olur. Doğru mu değil mi? Doğru mu? Peki. Şimdi altı daha eklersek üstüne kimse görmeden ekleyelim yüz üç yapar. O zaman buraya üç olarak döner. Doğru mu? Hani başa dönüyor ya, yüzü geçiyor, üç kalıyor geriye. Doğru mu? Doğru mu arkadaşlar? üç, dokuz, on beş, hepsinin iki fazlası, iki fazlası o zaman bu da doksan dokuza kadar gelir. Doğru mu? doksan altı fazlası. Doğru mu arkadaşlar? Peki. doksan dokuza altı eklersek yüz beş yapar. Şimdi beşe denk geldi. beş, on bir, on yedi. Bakın doksan dokuz yüz bir yapar. Doğru mu? Bizim ondan önceki sayıyı bulmamız gerekiyor. O zaman şöyle diyelim mi? beşin üstüne doksan altı değil de doksan ekleyelim. doksan beşe kadar geldi mi gelmedi mi? Geldi mi doksan beşe kadar? altı altı büyüyor ya, doksan ekleyeceğiz. doksan beşe altı ekleyin, tekrardan bire geldi mi? Tekrardan bire geldi mi? yüz bir oluyor, geldi. Doğru mu? Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bunlar işaretlenmiş sayılar olduğuna göre. Burada şunu yapabilir miyiz? Terim sayısı. doksan yedi eksi bir bölü altı artı bir. doksan altıyı altıya bölün on altı, bir daha ekleyin on yedi sayı burada var. doksan dokuz eksi üç bölü altı artı bir terim sayısı. Burada da on yedi var. Burada ise doksan beş eksi beş bölü altı artı birden de doksan altıya bölü on beş, bir daha on altı. Demek ki on yedi, on yedi, on altı sayı yani elli sayı işaretli. İkinci defa işaretli olacak yani. İşaretmem, işaretlenmemiş sayıyı soruyor. yüz eksi elli, elliymiş arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Size şöyle kısa bir yöntem göstereyim isterseniz. Hocam bu daha ne kadar gittiğinde böyle uzun sürse ne yapacaktık diye. O zaman şöyle göstereyim size. Bakın şimdi arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Sayı altışar altışar gidiyor değil mi? Altışar altışar. Size bir yöntem göstereyim. Kaç sayı kadar gidebiliyormuşuz? yüze kadar gidebiliyormuşuz. altı ile yüzün okeki ne yapar?
Ne yapar o keki? üç yüz yapmaz mı? Ne kadar gittiğini öğrenmiş olduk. Bakın iyi izleyin. yüz, iki yüz, üç yüz. Böylece üç defa gittiğini bilirsiniz. Bir dahakini yapmanıza gerek kalmaz. Buradaki sayıları toplarsınız. Yani o kadar uzun gitmiyor. Hocam başka bir örnekle gösterir misiniz? Mesela birden başlayıp yedi yedi gitseydi. bir, sekiz, on beş, yirmi iki diye gitseydi. En sonki sayı doksan dokuz olurdu arkadaşlar. Niye? yedi katı doksan sekiz yapar, bir ekleyin doksan dokuz. Ben orada ondan bahsetmiyorum. Bu böyle devam ederken emin olun yedişer yedişer sayıyla yüzer gider gider sayının o keki yedi yüz yaptığı için arkadaşlar, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci tekrardan bire denk gelir. Demek istediğimi anladınız mı? Anladınız mı arkadaşlar? Burada böyle bir kısa yolumuz olsun. Peki. Yedinci soruya bakalım. Aşağıdaki şekil bir otomobile takılan ve dört bölümden oluşan bir kilometre sayacını göstermektedir. Bunlar çok zevkli sorular arkadaşlar. İyi dinleyin. Bu sayacın en sağındaki bölümü otomobilin hareketiyle sıfırdan başlayarak her kilometrede bir artan rakamı göstermektedir. Bu sayaç üçü göstermesi gerektiğinde bu bölüm sıfırlanıyor, soldaki rakam bir artıyor. Aynı işi dörde yaptığın zaman öbürü artıyor, öyle artıyor, öyle artıyor. yirmi kilometre sonra sayaç sıfır yüz yirmi ikiyi gösteriyor. Bakın ispatlayalım şimdi. Örneği ispatlıyorum. Soruyu çözmeye geçmedim daha. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Hep şuradan başlanır. yirmiyi üçe bölüyorsunuz. İyi izleyin. yirmide üç kaç kere var? altı kere var. altı kere üç, on sekiz. Kalan iki. ikiyi alıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Şimdi sırada dört var. altıyı dörde bölüyorsunuz. altıda dört kaç kere var? bir kere var. Kalan iki. ikiyi alıp buraya yazıyorsunuz. Sonra bir kaldı. biri beşe bölüyorsunuz. Sırada beş var. birde beş sıfır kere var. Kalan ne? bir. Onu da buraya yazıyorsunuz. En sonkini de buraya yazıyorsunuz. sıfır yüz yirmi iki hallettik mi halletmedik mi? Doğru mu? Şimdi gelin, gelin iki yüz için yapalım. iki yüzü üçe bölüyorsunuz. altmış altı kere var. yüz doksan sekiz. Kalan kaç? iki. Buraya iki yazdık. altmış altıyı dörde bölüyoruz. Kaç kere var? on altı kere. Kalan iki, onu da buraya yazıyorsunuz. Sonu iki iki olan ya bu ya bu. Salla salla salla. Sonra arkadaşlar on altıyı beşe bölüyorsunuz. Kalan kaç? bir. Onu da buraya yazıyorsunuz. Cevap belli oldu bile. Son üçü de altıya bölüyorsunuz. O üçü de arkadaşlar gelip buraya yazıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Evet. Burada üç, burada dört zaten yanlış. Bak burada beş, burada altı. Mesela şeyi sorsaydı üç bin yüz yirmi iki sayısının iki yüz kilometre olduğunu nasıl buluruz? Tersten gidelim. Mesela üç bin yüz yirmi iki sayaç gösteriyorsa kaç kilometre yol almıştır diye bunu sorsun bize. Yani şu şık buraya gelsin, tamam mı? Bu buraya gelsin. Hazır mısınız? Onun da yöntemi şöyle bakın. Herkes baksın. Şuraya şey yazın. altı, beş, dört, üç. Hazır olun bakın. Tamam mı? Herkes baksın. Kısa bir yöntem göstereceğim size. Şununla şunu çarpıyorsunuz. En baştaki altıyı ellemeyin. Tamam mı? Çünkü burada sıfır var. sıfır ile altı çarptığı için ellemiyorum. üç kere beş ne yapar? üç kere beş on beş. bir ekleyin on altı. on altı ile dördü çarpın altmış dört. Değil mi? altmış dörde iki ekleyin altmış altı. altmış altıyı üç ile çarpın yüz doksan sekiz. iki ekleyin iki yüz. Hoşunuza gitti mi? Tamam, böyle bir yöntem var. Videoyu sonradan izleyin aman diyeyim. Tamam. Sayaç soruları diye bir sorular var. Sayaç. Sayaç fix bir sorudur. Şimdi sekize bakalım arkadaşlar. Bir manavda ki terazi arızalı olduğu için her bir kilogramlık ağırlığı sekiz yüz elli gram olarak gösteriyormuş. Terazide tartılıp on yedi T L'ye satılan. Ha, şöyle diyeceğiz o zaman. sekiz yüz elli gramlık bir ürünü on yedi T L'ye satıyorsan o zaman bin gramlık bir ürünü kaça satarsın demekten başka bir şey değil. Doğru mu arkadaşlar? Bakın on yedi T L'ye satılıyormuş. Doğru mu? Peki o zaman şöyle yapabilir miyiz? Bakın elli katı, yani bu bunun elli katı, bin de yirminin elli katı. Ya da içler dışlar çarpımı yaparsınız. on yedi bin bölü sekiz yüz elliden yirmiyi bulursunuz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Peki. Evet. dokuz da varmış. dokuza da bakalım. Bir iş yerinde günlük ücret zammı için iki seçenek vardır. Birincisi net yüz seksen lira. İkincisi günlüğün yüzde yirmisi. Bu iş yerinde günlüğü X lira olan bir işçi yüz seksen liralık zammı, Y lira olan da yüzde yirmilik zammı tercih etmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle mi yapacağız? Birincisi net yüz seksen lira, ikincisi günlüğün yüzde yirmisi. X lira olan işçi yüz seksen liralık zammı seçmiş. Şöyle diyebilir miyiz? Demek ki yüz seksen liralık zam yüzde yirmi fazlası demek, hatırlayın bunu öğretmiştim. Bu demektir. Demek ki bu bundan daha büyükmüş ki insan bunu seçer değil mi? Zammı yüksek olanı seçer. Ama borç olsaydı tersi olurdu. Küçüktür yazardık değil mi? Şimdi diğeri ise arkadaşlar Y ise yüzde yirmilik zammı seçmiş.
Doğru mu arkadaşlar? Bakın gördünüz. Şimdi çözümlere bakalım. Buradan şöyle yapacağız. yirmiye böldük altı, yirmiye böldük beş. Karşıya gitti. beş x artı dokuz yüz büyüktür altı x. Yani dokuz yüz büyüktür x. Bir başka deyişle x küçüktür dokuz yüz. Doğru mu arkadaşlar? Peki. Buraya geldik. Burada da tam tersi var. Şöyle bir şey çıkacak değil mi arkadaşlar? Y büyüktür dokuz yüz çıkacak. Doğru mu? Aynı soru y büyüktür dokuz yüz çıkacak. O zaman şöyle diyebilir miyiz? X dokuz yüz küçüktür y. O da cevabımız neymiş? Adana. Anlaşıldı mı? Süpersiniz.